Merhaba, ben Merlin. Bugün Merlin Mutfakta Nasıl videolarında uykuluk nedir ve nasıl yapılır onu anlatacağım. Uykuluk arkadaşlar bir çeşit sakatattır. Kuzudan, koyundan çıkar. Aslında süt kuzusu tercihen maalesef kullanılır. Ve hayvanın göğsünün kalp ile ciğer arasında bir yerindeki bir salgı bezidir aslında. Çok lezzetli, yumuşacık bir ettir ve pişirmesi çok ama çok basittir. Uykuluğu hemen önce yıkadım güzelce, kuruladım. Bu önemli. Sonra tuzluyorum. Neden önemli? Çünkü pişirirken sulanmasını istemiyorum. Her et pişirişinizi yine aşağı yukarı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Özellikle tam et dediğimiz yani et. Tuz ve karabiber ile marine ediyorum. Sadece bunu kullanacağım. İsterseniz tercihe göre çok az da kekik koyabilirsiniz. Ama başka herhangi bir şey koymayın. Birazcık da zeytinyağı koyacağım. Arkasına önüne aynı işlemi yapıyorum. Burada döküm bir tavam var. Özellikle döküm ızgara tercih ederseniz daha da güzel olur. Benim elimde bugün bu vardı. Bunu kullanacağım. İyice ısıtıyorum. İki şekilde pişirebilirsiniz uykuluğu. Bir ızgarada, iki kuşbaşı şeklinde tavada. Çok az yağ, çok az. Evet, uykuluklar hazır pişti. Hemen şöyle bir servis tabağına alıyorum. İşte bakın bu kadar kolay, bu kadar basit. Uykuluk nedir? Nasıl pişirilir? Bu kadar. İşte uykuluk bu kadar basit, bu kadar kolay bir lezzet. Şimdi hemen size yumuşaklığını göstermek için bir parça keseceğim. Ne kadar yumuşak, ne kadar böyle pamuk gibi bir şey bu. Bakın. Yumuşacık, bembeyaz, pamuk gibi bir lezzet. Bu kadar basit. Afiyet olsun.